Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sakar Granny'den hızlı bir şekilde tekrardan kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazısı geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bizim karakter uyandığına göre bir bakalım. Şimdi bir ses çıkartalım, sonra da şu eşyayı yerine götürelim. Şöyle iki ses birden yaptık ve saklandık tam zamanında. Bakalım gelecek mi karakter? Çabuk çabuk hızlı. Bu sefer de eşya kendi kendine düştü. Tekrardan ses çıkarttı. Bakalım buna gelecek mi? Ve geldi. Eşyanın kendi kendine düşme sesine geldi. Bakalım yine devirebilecek mi bu eşyayı? Heh. Kendisi sakallığını yaptı tekrardan. Evet. Eşyayı devirmeden çıkabilirse ne güzel. Geldiğin gibi hızlı hızlı gitsene. Şimdi bu bir odadan gitsin. Şu eşyayı alıp yerine götürelim biz. Hı. Yine sakallığı tuttu. Evet. Şimdi hızlı hızlı derken gidemiyor karakter. Şimdi bir şu eşyaya çarpma da düzgün git. Evet, bekliyoruz. Bu sefer de eşya yamuk düştü. Ondan orada beklemeye başladı şimdi de. Yine bekliyoruz biz bu karakteri. Bir zahmet giderse şu kitabı yerine götürelim. Çabuk, hızlı ve iyi. Devirmeden gitti bu sefer. Şimdi dikkatli bir şekilde çıkalım. Gitti ama kontrol edelim. Şimdi dikkat. Hayda. Niye gördün oradan hoca? Neyse arkadaşlar, ikinci güne geçiyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Birazdan gelir ikinci gün yazısı derken şimdi geldi. Şimdi bizim karakterin uyanmasını bekliyoruz. Çabuk, hızlı bir şekilde uyanırsan iyi olur. Ve uyanmaya başladı. Şimdi burada bunu alıp tekrardan bir ses çıkartalım. Ama bu sefer farklı yerden. Aha, bu ne çabuk geldi.
İlk başta bu kadar hızlı gelmedi. Neyse, üçüncü güne geçiyoruz. Bu anında geçiş oldu resmen. Resmen çünkü karakter anında kapıyı açtı bir ses çıkartmadan önce. Evet, bizim karakter uyanıyor ve bir dahakine de direktmen hızlı bir şekilde gelmesi iyidir. Şimdi iyi, bu sefer gelmedi. De gelmeye pek niyet yokmuş gibi diyecektim ki geldi. Yavaş geldi bu sefer de. Hızlı git. Hızlı giderse biz bu eşyayı bir götürelim yerine. Gitti diye düşünüyoruz ama dikkatli olmakta fayda var. Al şu eşyayı. Burada değilsin değil mi? Giriyoruz. Biz şuradan geçsek biraz ses çıkar. Orada da çıkabilir ama neyse. Allah belanı vermiyor. Niye geldin? Odaya kadar götürdük neyse ki eşyayı. Neyse arkadaşlar. Yine hızlı bir şekilde oldu ama neyse bir şey olmaz. Birazdan gelir de diyecektim ki dördüncü gün yazısı geldi. Ben demeden geldi. Şimdi bizim karakter tekrardan uyanıyor. Hızlı hızlı. Şimdi onu bir yerine koyabilirsek daha iyi. Yine gelmedi anında. İki ses birden çıktı, tamamdır. Bekliyoruz karakterin gelmesini. Ve anında geldi. Gider misin? Gidemedi bir zahmet. Şimdi gitmeye başladı. Tamamdır. Gittiğinden biraz da emin olup öyle çıkalım buradan. Tuzak sesleri duymaya başladık ama bir alt katlara baksak daha mantıklı diyecektim ki Allah belanı vermiyor. Bu parke sesi de çıkar çıkmaz niye geliyorsun sen? Evet. Acayip hızlı bir şekilde beşinci güne geçtik. Ve aynı anda dedik. Aynı anda hem yazı geldi, ben söyledim beşinci gün yazısını. Neyse. Tekrardan uyanıyor bizim karakter. Hızlı bir şekilde uyanırsa tamamdır derken uyandık.
Bu sefer de farklı bir yere atacağız. Şuraya attık. Şuradan şuraya bir gelsin biraz daha. Hı. Aferin, şuraya git. Şu gitsin, biz de gidelim buradan. Biraz da hızlı gitsene. Bu ne yavaşlık. Şimdi gittiğine göre dikkatli bir şekilde, orada bir şey yok gibiydi. Ama biz yine de dikkatli gidelim. Hadi gir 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 gir. Sen niye gördün? Evet. Bizim karakter de direktmen hop arkasından gözetler gibi gidiyormuş resmen. <laughs> Karakteri beklemiş. Neyse arkadaşlar, Game Over sonu görüyoruz. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.